Noktatatlar lezzetli yemeklere hoş geldiniz. Bugün sizlerle ağızda dağılan çıtır çıtır nişastalı sigara böreği yapacağız. Herkesin aradığı bu güzel tarifi tüm detaylarıyla sizinle paylaşacağım. Malzemeler: üç adet hazır yufka, iki çorba kaşığı nişasta, bir yemek kaşığı un, bir su bardağı sıvı yağ, bir yemek kaşığı sirke. İç malzemeleri: peynir, maydanoz, ceviz, karabiber. Üzeri için yumurta, susam, çörek otu veya haşhaş kullanabilirsiniz. Şimdi yapılışına geçelim. İlk önce iç malzemelerini hazırlayalım. Bir tutam maydanozu sapları ile birlikte ince ince doğrayalım. Genişçe bir karıştırma kabının içine doğradığımız maydanozları ilave edelim. Nişastalı sigara böreğinde dilediğiniz peyniri kullanabilirsiniz. Ben çökelik kullanmayı tercih ettim. Çökelikleri çatalın ucuyla ezin. Maydanozla karışması için iyice harmanlayın. Üzerine karabiber ilave edin. İçine dövülmüş ceviz ilave edin. Ceviziniz yoksa fındık, fıstık, sevdiğiniz diğer çerezlerden de ilave edebilirsiniz. Cevizi pratik bir şekilde dövmek için temiz bir bezi tezgahın üzerine serin. İç cevizlerini buzdolabı poşetinin içine koyun. Merdane varsa merdane ile, yoksa şişe veya streç filmin düz kısmıyla cevizlerinizi bastırarak ezin. Ezdiğiniz cevizlerden bir avuç harcınıza ilave edin. Harcı tekrar iyice karıştırın. Ardından bir adet yufkayı tezgahın üzerine serin.
Derin bir kap alın, içine bir su bardağı sıvı yağını ilave edin. Kasenin içine iki çorba kaşığı nişastayı ilave edip çırpın. Onun da üzerine bir çorba kaşığı unu ilave edin. Üzerine bir iki yemek kaşığı sirke ilave edin. Malzemeleri iyice çırptıysanız yufkanızı tezgahın üzerine yayın. Fırça yardımıyla yufkanın üzerine bu karışımdan sürün. Mümkün olduğunca yufkanın her tarafına sürmeye çalışın. Bu karışımı daha pratik sürmek istiyorsanız yufkanın bir tarafına sürdükten sonra yufkanın diğer tarafını üzerine katlayıp elinizle bastırarak yufkaları birbirine sürtün. Daha sonra ikiye katlayın. Bıçakla ortadan ikiye kesin. Kestiğiniz yufkaları tekrar ortadan ikiye kesin. Daha küçük sigara börekleri yapmak istiyorsanız üçe de bölebilirsiniz. Kestiğiniz yufkaların üzerine tekrar aynı harçtan sürün. Üzerine yağlı ve nişastalı harçtan sürdükten sonra geniş kalan uç kısımlarına iç harcımızdan biraz ilave edelim. İç malzemesi dökülmesin diye yanlardan önce kıvıralım, sonra rulo şeklinde saralım. Sigara böreğini sararken püf noktası, sigara böreğini çok sıkı sarmayın. Gevşek sararsanız sigara böreğini çok daha çıtır çıtır ve lezzetli olacaktır. Bütün sigara böreklerini aynı şekilde hazırladıktan sonra geniş bir tepsiye dizelim. Yufkaların arasına sürdüğümüz yağ, nişasta, un ve sirke karışımı yufkalarımızın çıtır çıtır katmer gibi olmasını sağlayacaktır.
Bu lezzetli böreği yapıp sevdiklerinize, misafirlerinize ikram edin. Kimse hazır yufkadan yapıldığını anlamayacaktır. Elinizle açıp saatlerce uğraştığınızı zannedeceklerdir. İkinci yufkayı hazırlarken üç ayrı dilime böldüm. İki kat olarak sarın. Biraz daha küçük sigara börekleri elde edersiniz. Sigara böreklerini tepsiye yerleştirirken birbirine yakın koymayın. Aralarına yarım parmak kadar boşluk bırakın. Sigara böreklerini sarma işleminiz bittiyse üzerine bir adet yumurtayı çırparak sürün. Yumurtayı sürerken fırça kullanırsanız börekleriniz birbirine yapışmaz, daha güzel olur. En son olarak da üzerine susam, haşhaş, çörek otu dökebilirsiniz. Fırınınızı önceden yüz seksen dereceye ayarlayıp ısıtın. Böreklerinizi fırına koyun. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika geçtikten sonra börekleriniz hazır. Böreklerimiz nar gibi kızardı. Şimdi servis tabağına alabiliriz. Tepsinin altına yağlı kağıdım olmadığı için seremedim. Biraz yapışmışlar. Yumurtalı bir börek olduğu için tepsiye kolaylıkla yapışabilir. Yağlı kağıdınız yoksa tepsinin altına mutlaka un serpin. Yoksa benim gibi siz de spatula ile uğraşarak çıkartırsınız. Sizin için bu güzel böreklerden bir tane tatmak istiyorum.
Baklava yufkası gibi ağızda dağılan çıtır çıtır bir börek olmuş. Hepinize afiyet olsun. Daha nice sağlıklı, farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Noktatatlar lezzetli yemeklere abone olup beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Nokta Tatlar'da ağzınızın tadıyla kalın.